Sevgili TOFD ailesi, Ocak ayında da faaliyetlerimiz hız kesmeden devam etti. Neler yaptığımıza gelin birlikte bakalım. MasterChef'in değerli şefleriyle birlikte üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde büyük bir farkındalık yarattık. Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği olarak bizler de şeflerimizi yeni dükkan açılışlarında yalnız bırakmadık. Değerli şeflerimiz Metin Yavuz, Ayaz Geçer ve Sergen Özen'e engelsiz yaşama vermiş olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. TOFD Genel Merkez'de düzenlenen yeterli ve doğru beslenme semineri ile fonksiyonel tıp iç hastalıkları uzmanı Doktor Aytaç Karadağ ile omurilik felçli bireylerde dikkat edilmesi gerekenler ve doğru beslenmenin faydalarını anlatan çok güzel bir seminer gerçekleştirdik. Sevgili Cahit Eftekin'in ev sahipliğinde dernek üyelerimiz, gönüllülerimiz ve ekibimizle birlikte çok güzel bir kahvaltıda bir araya geldik. Ayrıca gelecek dönem projelerimiz üzerine de istişarelerde bulunduk. Harbiye Ordu Evi'ni ziyaret ederek Jandarma Albay İbrahim Hayati Selvi ile bir araya gelerek plastik kapak kampanyamızı başlattık. Ayrıca TOFD Dükkan ve diğer dernek projelerimiz üzerine de istişarelerde bulunduk. on iki on üç Ocak tarihlerinde Kocaeli'de düzenlenen Shopping Fest etkinliğine sevgili Demet Şener ile katılarak TOFD Dükkan'ın özel tasarım olan ürünlerini sergilediğimiz standımızı açtık. Başakşehir Çam Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavi görmekte olan engelli bireyleri ziyaretlerimiz devam ediyor. Akran danışmanlığı noktasında Genel Başkanımız Semra Çetinkaya, omurilik felci bireylerin tüm süreçlerinde onlara destek olmaya devam ediyor. Mutfakta engel yok diyerek genel merkezimizde TOFD Engelsiz Mutfağı hizmeti açtık. Burada taptaze kukiler, granolalar üreterek sipariş almaya başladık. Henüz TOFD Engelsiz Mutfağı görmeyen destekçilerimizi genel merkezimize davet ediyoruz. Öğrencilerle bağımızı hiçbir şekilde kesmiyoruz. Bu noktada Özel İS Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Koleji'nde Semra Çetinkaya farkındalık semineri verdi. Başkanımız burada omurilik felci ile ilgili deneyimlerini genç arkadaşlarımıza aktardı. Sosyal hizmet çalışmalarımız hız kesmeden devam etti. Ocak ayı içerisinde on engellimize hukuki danışmanlık, yedi engellimize psikososyal destek, dört engellimize hasta bezi, on engellimize sondayı sizin aracılığıyla kendilerine teslim ettik. Şubat ayı içerisinde de dernek projelerimizin, faaliyetlerimizin hız kesmeden devam etmesi için sizleri genel merkezimize destek olmaya davet ediyorum.